Elektrikli otomobiller yanıyormuş. Bak, yanıyormuş değil. Her otomobil yanıyor, evet. Sevgili arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Sağlık, mutluluk, afiyet dolu güzel günler dileyerek bu videoya başlıyorum. Otomobil yangınları gerçekten söndürülmesi güç, oldukça zahmetli ve maddi yönden ağır külfetler doğuran, can kayıplarına da yol açan istenmeyen durumlar içerisinde. Bir makine mühendisi olarak çok kabataslak anlatayım. Yakıt artı oksijen ya da yanan madde artı oksijen, kimyasal reaksiyon, ısı, ışık ve kül. Bu şekilde meydana geliyor. Oksijeni devreden çıkartır. Bu yangın söndürme tüpüyle karbondioksiti devreye sokarsanız oksijenin devreye girmesi gereken noktada sıcaklığı da düşürerek, ısıyı emerek sıcaklığı da düşüren karbondioksitin de etkisiyle bu yanma denklemi kırılacak, yanma sona erecektir. Bunun e, bilimsel izahatı, yangının söndürülmesinin bilimsel izahatı bu şekilde. Fakat burada elektrikli otomobiller çok yanıyor. Pilli mi o araba? Yanıyor onlar gibi bir ön yargımız var. Pilli otomobiller, yani bataryaya sahip elektrikli otomobiller yanar mı? Nasıl yanar? Bunları konuşacağız hep birlikte. Şimdi ben sizler için birazcık verileri toparladım. Her otomobil yanabiliyor. Yani L P G'li benzinli, dizel ya da elektrikli. Her otomobil yanabiliyor ve bunların yanması gerçekten zor söndürülen yangınlar. Öncelikle içten yanmalı motorların yanma sebeplerinden kısaca bahsetmeye çalışacağım sizlere. Bu araçlar motor ve motor parçaları yüzünden yüzde elli dokuz oranında yangın ile karşılaşıyor, alev ile karşılaşıyor. Yani yüzde elli dokuz oranında motor ve motor parçalarının sebep olduğu yangınlara teslim oluyor bu otomobiller. Yolcu kaynaklı olarak yangınlarsa yüzde otuz beş. Yakıt tankından doğan hatalardan dolayı olan yangınlarsa yüzde iki oranında arkadaşlar. Bu şaşırtıcı düzeyde beklenenin aksine diğerlerinin yanında oranı oldukça düşük, öyle değil mi? Lastik ve farlardan kaynaklanan yangınlarsa yüzde üç. Bakın, yakıt tankından yüzde elli daha fazla. Araçta yangına sebep olan parçalar var. Sıcak motor üstüne sıvı ya da gaz yakıtın gelmesi, bu birinci seçenek. İkinci seçenek, otomobildeki manifold dediğimiz aşırı ısınan döküm parçanın, yani egzozun başlangıç kısmından bahsediyorum. Egzozun başlangıç kısmına, yani manifold dediğimiz bölüme gelen yakıt, sıvı ya da gaz yakıtın doğrudan teması ile meydana gelen yangınlar. Herhangi bir kıvılcıma bağlı olmaksızın meydana gelir arkadaşlar. Öyle ki belli bir sıcaklığa çıktığında sıvı yakıt ya da gaz yakıt kıvılcıma gereksinim duymaksızın alev alabiliyor. Bunun için o sıcaklıkta fazlasıyla manifoldda olduğu için bu yangına sebebiyet veriyor diyebiliriz.
Elektrik kısa devre sebebiyle, elektrik kısa devresi sebebiyle meydana gelen yangınlar, sigara izmariti sebebiyle oluşan otomobil yangınları, bakın insan kaynaklı olan oranlarda oldukça geniş bir istatistik oranı söylemiştik az önce, yüzde otuz beş demiştik yolcu kaynaklı. Evet, bu sigara izmariti de bunların içerisinde arkadaşlar. Sigara izmariti kaynaklı. Bir diğer madde kundaklama. Bir diğer madde güneş altında aşırı sıcaklığın artması sebebiyetiyle araç içinde bulunan, sıvı halde bulunan işte kolonya içeren bir şişe ya da mercekleme sağlayacak bir su şişesi, yani güneş ışınının doğrudan gelmesi neticesinde araç içerisindeki materyallerin eriyerek alev almasının sağlanması yönünde değerlendirin. Bir diğer madde de elektrik kısa devresi sebebiyle oluşan yangınlar. Otomobillerdeki bir diğer yangın sebebi de fren ve balataların aşırı ısınması sebebiyle doğan yangınlar. Son maddemiz ise L P G'de aşırı gaz basıncı oluşması sebebiyle bu sıkışmadan doğan aşırı basınç sebebiyle oluşan yangınlar. Konunun ana hatlarına gelelim. Şimdi gelelim bir diğer istatistiki konuya. Elektrikli otomobillerin yanma oranı dünyada on milyonda on iki. Evet, yanlış duymadınız. on milyonda on iki arkadaşlar. Sıkı durun. İçten yanmalı motora sahip otomobillerin yanma oranı binde bir arkadaşlar. Ancak elektrikli otomobillerin yanma oranı ise on milyonda on iki. Dikkat ederseniz bu istatistiki bilgiye göre içten yanmalı motora sahip otomobillerin yanma riski elektrikli otomobillerin yanma riskinden sekiz yüz otuz üç kat daha fazla. İsviçre Sivil Acil Durumlar Ajansı'nın yaptığı açıklamaya göre içten yanmalı motora sahip otomobillerin yanma oranı, yanma riski elektrikli otomobillerin yanma riskinden dört ya da beş kat daha fazla. Övercesine cümlelerle devam etmeyeceğim elbette. Elektrikli olsun, içten yanmalı olsun fark etmeksizin yangın çıktığında otomobili söndürmek çok zor. Söndüğünde de genelde otomobiller kullanılmaz hale geliyor. O denli yanmış oluyor diyebilirim. Burada elektrikli aracı bir ayıralım. Elektrikli araç yanmaya başladığında söndürmek çok daha zor. Çok daha hızlı, çok daha seri şekilde yanıyor. Yani birbirinden ayırmamız lazım. Elektrikli otomobiller yanıyormuş. Bak, yanıyormuş değil. Her otomobil yanıyor, evet. İçten yanmalılar istatistiki olarak daha sabıkalı, evet. Ama elektrikli otomobiller yanmaya başladığında sönmüyor. Çok zor sönüyor, hızlı yanıyor. Buna da evet. Bu ön yargıları, yanıyormuş ön yargısını bir kenara atalım. Herkes de elektrikli otomobiller evet yanıyormuş onlar. Abi her otomobil yanıyor.
Mazotlu otomobil yanıyor, benzinli otomobil yanıyor, L P G'li otomobil yanıyor. Az önce bahsettik. Fren balatası ısınıyor, jantı aksediyor, lastiği tutuşturuyor ya da oradaki aksamı tutuşturuyor. Fren yapmak sebebiyle yokuş inerken aracın oluşturduğu yüksek sürtünme olayının ortaya çıkardığı yüksek ısının sıcaklığı arttırmasıyla bir alevlenme oluyor. Lastik yanmaya başlıyor ki petrol ürünü olduğu için lastiklerimiz alev aldığında da söndürmek oldukça zor oluyor. Arabanın tamamını küle çevirip atıyor adeta. En çok yangın ihtimali yüzde elli dokuz ile sıcak motor ve motor parçaları üzerine gelen yanıcı yakıt sebebiyle oluyor. Yani benzin ya da mazot ya da e, L P G hortumunun veya taşıyıcı elemanının sızdırması ya da motora püskürtmesi sebebiyle sıcaklıkla ani olarak karşılaşan yakıtın kıvılcımsız alev alması şeklinde cereyan ediyor yangının başlangıcı.
Söndüğünde de genelde otomobiller kullanılmaz hale geliyor. O denli yanmış oluyor diyebilirim.
Şimdi bunları da dikkate aldığımızda elektrikli otomobillerin sizin sandığınız kadar güvensiz, güvenilmez olduğunu ben düşünmüyorum. Benle birlikte bilim de bu şekilde düşünüyor. Bilimsel olarak araştırıp rakamları önünüze serdiğimi düşünüyorum. Gündeme elektrikler yanıyor şeklinde getirmekse birazcık algı manipülasyonuna giriyor bana kalırsa. Rakamlara baktığınızda rakamlarda hiç öyle söylemiyor. Ha bunu bu algı manipü-, bu algı manipülasyonlarına çok kapılmadan işi bilimsel çerçevede değerlendirmeniz, istatistiki verileri masaya yatırıp karar vermeniz açısından bu verileri masaya yatırmanız sizin lehinize olacaktır. Doğru kararları ancak doğru analizlerle verebilirsiniz. Ben her ne olursa olsun gönlünüzdeki araç sizin olsun diyorum. Abone olmayı, like atmayı, bir arkadaşınızla da bu videoyu paylaşmayı, bu rakamları tekrar tekrar araştırıp yanlışım varsa hiç çekinmeden yorumlarda belirtmeyi ve beni de aydınlatmayı lütfen ihmal etmeyin. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.